TOKİ'den ev ve iş yeri almış ve geri ödemesi iki bin yirmi iki yılı Haziran ayının sonuna kadar başlamış olanlar faydalanabilecek. Alıcılar borç bakiyesinin peşin olarak kapatması durumunda yüzde yirmi beş indirim imkanından yararlanabilecek. Borcun tamamını kapatmayacak olan alıcılarsa borç bakiyesinin yüzde yirmi beşinden az olmamak şartıyla yapacakları ödemeye yüzde yirmi beş indirim kampanyasından kısmi olarak faydalanabilecek. Konut ve iş yeri alıcıları borç kapatma tarihi itibariyle hesaplanacak borç bakiyelerini yirmi bir Eylül on dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihleri arasında satış işlemlerini gerçekleştirdikleri bankadan öğrenebilecek. Alıcıların başvuru tarihi itibariyle öncelikle borcun kapatılacağı aya ait taksit ödemelerini yapmış olması gerekiyor. İndirimden faydalanmak için ayrıca geriye dönük taksit ve emlak vergisi borcunun da olmaması gerekiyor. Kampanyaya dahil olan konut ve iş yeri alıcıları söz konusu indirimden faydalanarak borçlarını kapatmak için ihtiyaç duyduklarında gayrimenkul satış sözleşmesini imzalamış oldukları aracı bankalardan konut kredisi de kullanabilecek. yüzde yirmi beş indirim kampanyası on dokuz Ekim'de sona erecek. Kampanya tarihinden sonra yapılacak borç kapatma ve kısmi ödemelerde ise söz konusu indirim oranından yararlanılması mümkün olmayacak. Kalan taksit sayısı on iki ay ve daha az olan konut ve iş yeri alıcıları indirim kampanyasından faydalanamayacak.